Martıyı yakala.
Kızım hepsini birden atma ya. Bak parça atla kızım. Aferin parça o kadar atma kızım, bitirdim bak.
Ufak kızım ufak. Ufak.
Ufak ufak kızım. Ufak kızım.
Burada.
Evet.
Ördek. Arabanı ver anne. Hadi arabayı tutayım, bak ördek varmış.
Az az at. Git yanına git, korkma. Git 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 biraz git, korkma. Korkma. Heh.
Geleceğim.
Korkma kızım. Korkma. Aferin.
Ördek çok
Gördün mü kızım, bir ufak ufak atar mısın? At.
Su var burada.
At.
Yok.
Aferin.
Havuz bu. Bunun adı gölet. Bak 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 çok güzel değil mi?
Ver ötekileri de ver, diğerlerini de ver. Hepsini ver, diğerlerini de ver.
Mama verdi abla.
Evet heh. Bunu da ver bak, buradakini hiç vermedin. Onu da ver.
Mama yedi.
Aferin. Ver ver ver.
Evet mama yedi.
Ufak ufak ver ama.
Bak mama yiyor. Hı.
Aferin.
Hadi ata binecek oğlum.
Burada da var bak, burada da var.
Ben bunu bırakmaz.
Ver.
Bak at var orada. Ay at var.
Ver kızım.
Eşek eşek. Hadi eşek yakalayalım.
Bitti mi?
Anneciğim suya giriyorsun.
Bunu yemez onlar.
<laughs>
Bak ayağının altında var bir tane Melis. Senin ayağının altında var.
Ne yok baba?
Senin ayağının. Evet.
Bak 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 bak. Ördek ne yaptı? Oğlum ördek ne yaptı?
He?
Büyük yelek bu. Ördek ne yaptı?
Güzel değil mi? Ama ondan elleyemezsin kızım. Elletmez kendini.
Bak babaya.
Elletmez onlar.
Babaya bak.
Bitti mi Melis?
Buraya bak, Yiğit'e bak.
Bak ayağının altında var bir tane, gördün mü? Kızım ayağının önünde var ya simit, bak ayağının önünde. Gördün mü? Yerde.
Hop. Atlara gidiyoruz.
He, onu da ver.
Atlar varmış. Bak burada da ördekler var. Bak orada da ördekler var.
Aferin.
Hadi orada ördeklere gidelim, tamam mı? Ördek. Hadi köprüye gidiyoruz.
Aferin.